iç dengelerine dikkat çekti.
Kürtlerin kendi iç barışına ihtiyacı var ve bir an önce bu iç barış sağlanmalıdır. İç barışın yolu gençlerin kendi aralarında oturup anlaşmasıyla olacak iş değildir. Kürtlerin iki tane büyük örgütlü yapısı vardır. P K K'nın ve Hizbullah'ın bir an önce bir araya gelmesi, kalıcı bir geçmişte şu an bir e, fiili ateşkes var. Bu fiili ateşkesi kalıcı bir ateşkese dönüştürmesi lazım ve bir çatışmasızlık anlaşması imzalaması lazım.
Hüdapar Genel Başkanı P K K ile Hizbullah'ın helalleşmesi gerektiğini vurguladı.
Bu noktada yapılacak olan bu iki kesimin, bu iki örgütlü gücün bir arada yaşamayı öğrenmesi ve çatışmasızlık anlaşması imzalaması gerekiyor ve bunu deklare etmeleri lazım. Kapalı kapılar arasında olmaz. Bunu kamuyla paylaşması lazım. O zaman Kürt halkı barışını bulabilir. Kürt halkı barışını bulmadan Türk halkıyla yapılacak olan bir barış da kalıcı olmaz.
Hür Dava Partisi Hüdapar'ın sözcüsü Sait Şahin telefon attığımızda Diyarbakır'dan canlı yayında. Sait Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Ne oldu şimdi Diyarbakır'da? E, iki kardeş birbirini ne niye bunu yapıyor?
Yani maalesef burada yaşanan olay gerçekten üzücü bir olay. Tabii bu olayın e, gerek sebepleri var. Olay e, durup dururken yaşanmış bir olay değil. Sonuçta bir tarafın diğer tarafa saldırısı var. Fakat e, her ne kadar saldıran tarafın haksızca ve tahakküme dayalı saldırısı söz konusu olsa da nihayetinde defakto gerçekleşmiş, spontane gerçekleşmiş bir olay ve bunu birileri fırsat bilip de bu spontane yaşanan e, öğrenciler arasındaki bir hadiseyi e, Diyarbakır içlerine, sonrasında da e, Türkiye'nin farklı illerindeki üniversitelere taşımak istiyor. E, yani bizim gördüğümüz kadar e, Dicle Üniversitesi'ndeki olay belki iki taraflı yaşanmış bir olaydır. Bir tarafta Bilge e, Gençlik Kulübü öğrencilerinin e, kutlu doğum etkinliği düzenlemesine tahammül edemeyen, buranın asıl e, e, hakimi biziz deyip rektörlükten her ne kadar izin alınmış olsa da asıl iznin bizden alınmış olması lazım deyip e, ve bu e, etkinliğe tahammül göstermeyip e, etkinliği düzenleyen öğrencilere saldır, e, saldırdığı bir hadiseyle başladı. E, fakat sonrasında Diyarbakır'a taşıyan da taşıyanlar da tek taraflı oldu. Diyarbakır e, sonrası ülkenin farklı üniversitelerine taşıyanlar da tek taraflı oldu. Yani şunu demek istiyorum. İlk Dicle Üniversitesi'ndeki yaşanan olay her ne kadar iki taraflı yaşanmış bir hadise ise Özellikle Hüdapar olarak da biz ilk günden basın açıklaması yaptık ve müdahil olduk. Bunun, e, bunu, bu olayın üzerine tarafları sağduyuya çağırdık, tarafları sükunete, itidale çağırdık ve e, mütedeyyin gençler buna riayet ettiler. Fakat diğer tarafın gençleri özellikle de maalesef bazı B D P'li milletvekillerinin de öncülük ettiği, bakın mesela Altan Tan B D P milletvekili olmasına rağmen son derece müsbet açıklamalarda bulundu. Ancak diğer bazı B D P'li milletvekilleri özellikle e, Türk solunun temsil eden diyebileceğimiz türden Sabahat Tuncel olmak üzere başta ve Aysel Tuğluk gibi B D P milletvekilleri olayı sürekli kışkırtır mahiyette tavırlar sergilediler ve bunu şehrin içine e, taşıdılar. Sonrasında da e, olayların daha farklı bıçaklama, bıçaklama hadiselerine dönüşecek mahiyette büyümesine sebep verdiler. Yani dolayısıyla olaylar maalesef ilk çıktığı yerde kalabilirdi, büyümeyebilirdi. Gençlerdir, gençlerin duyguları etrafında yaşanan bu hadise büyüklerin devreye girmesiyle e, orada bastırılabilirdi, önlenebilirdi, bırakılabilirdi. Ancak maalesef bazı aklı selim e, davranması gerekenler artık ne hesaplara binaen bilmiyorum e, ki bazı böyle ses, e, şeylerimiz var elbette ki e, buna yönelik olarak tespitlerimiz veya ihtimallerimiz var elbette. Ancak bunu aklı selimle karşılamadılar. Bilakis işte bahsedildiği gibi ateşe benzinle döker mahiyette tavırlar sergilediler.
Peki şimdi mesela e, yani taraflar tabii birbirlerini suçluyorlar ama ben mesela görüntüleri izlediğim zaman e, Hizbullah'ın da e, olmadığı, P K K'nın da olmadığı, tamamen bambaşka bir yerlerden taşınmış gelmiş bazı işte maskeli e, grupların e, ortada e, provokatif bir takım hareketlerde bulunduklarını görüyorum. Acaba e, iki tarafın önderlerinin de ya da e, yön vericilerinin de diyelim e, kontrolü dışında bir e, sızma olmuş, tarafları provoke etmiş olma ihtimali de var mı?
Yani şu anda zaten e, ülkenin farklı üniversitelerinde yaşanan hadiseler e, e, P K K ve Hizbullah taraflarınca yaşanan hadiseler değil. Yani şu andaki ülkenin farklı üniversitelerinde yaşanan e, hadiselerin bir tarafında Hizbullah yok. Sadece işte Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde olayın ilk ortaya çıkışı esnasında etkinliği düzenlemek isteyen e, Bilge Gençlik Kulübü'ne bağlı öğrenciler kulübünün Hizbullah'a yakınlığı izafe ediliyor. Onun dışında Hizbullah olaya müdahil olmamış, P K K olaya müdahil olmamış. Fakat işte böyle dediğim gibi e, yurtsever gençlik e, ismi altında sol e, örgüt, sol e, düşünceli öğrencilere destek mahiyetinde e, yakınlıklar var ve onların artık ki sizin yüzü maskeli dediğiniz e, Dicle Üniversitesi'nde de dikkat ederseniz milletvekillerinin de katıldığı bir e, basın açıklamasında basın açıklamasını okuyan kişi tamamen yüzü puşili, gözleri dahi görünmeyecek derecede yüzünü sarmış. Yani birileri pusuda yattı açıkçası. Pusuda yatan birileri belki bu e, gayet e, doğal hak olarak üniversitede etkinlik düzenlemek isteyen öğrencilere bir grup öğrencileri saldırttı. Ve orada da öğrenciler, saldırılan öğrenciler de koruma refleksi gösterdi. E, dediğim gibi bu gençler arasındaki bu e, duygusal e, re, duygusal reaksiyon orada kalabilirdi. Ancak pusuda yatan böyle derin yapılar veya ne bileyim belki şu da hesap ediliyor olabilir. Her ne kadar P K K e, ve B D P devletle masaya oturup da barış sürecini e, bir neticeye vardırmak istiyorsa da aslında e, devletle kapanacak olan bir cepheye karşılık e, bir başka cephe açmak da istiyor olabilir. Çünkü bugüne kadar birileri hep gerginlikten, çatışmadan, kandan beslendi. Ve bu cephelerin kapanması, gerginlik cephelerinin kapanması kitlelerini tutabilecekleri e, asıl e, e, argümanların ortadan kaldır, kalkması belki olacaktı. E, bunları bir cephe kapanınca bu gerginliğin, gerginlik argümanlarının e, süreceği mahiyette bir başka cephe o, açma peşinde olanlar da olabilir. Veyahut e, P K K içerisinde biz de biliyoruz ki barış sürecine böyle e, soğuk olanlar var, uzak duranlar var. Hele hele Türk solu dediğimiz türden bunlar süreci baltalamak adına böyle bir hadiseyi oluşturmuş veya oluşan, de facto oluşan bir hadiseyi e, pusuda bekler bir tarzda e, fırsata dönüştürüyorlardı. E, yani bu tür ihtimaller de söz konusu tabii. Yalnız bizim buradan yapacağımız çağrı gençlere yönelik olarak özellikle ilk günden beri diyoruz ki yani bu gençler birilerinin hesaplarına, oyunlarına alet olmasınlar.
Peki.
Hatta e, mümkün mertebe sol görüşlü gençler, öğrenciler eğer e, bu taşkınlıklarını, bu saldırılarını devam ettirmek istiyorlarsa e, İslami görüşlü gençler e, meydandan çekilsinler, onlar e, sağa sola mı saldırır, etrafı mı dağıtır?
Peki.
Bir şekilde e, meydan boşalırsa onlar da bir şekilde ortaya çıkar ve olayların gerçek yüzü de görünmüş olur.
Sait Şahin.
Bizim çağrımız günün baş, e, olayların başlangıcından beri duyarlı bir şekildeki sükunete çağrıdır.
S- Sait Bey. Peki Sait Bey, çok çok teşekkürler katıldığınız değerlendirmeleriniz için. İnşallah sulhle sonuçlanır.
Oldu.
İçinden geçmekte olduğumuz sürece zarar verecek bir sonuç gelmez ya da haber gelmez.